Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bir tanesi olarak bugün sizlere satrançta rakibimi kazandığım ya da kaybettiğim maçları göstereceğim. Zaten az önceki konumda tabii ki de yani konum kaybedilebiliyordu. Şimdi buradayken at C6 oynanacaktır diye düşünüyorum. Buraya kaçar fil C5 oynarsa at çarpı E5, at çarpı E5 olmuyor ama buradayken çift ünlemlik bir feda var. Fil çarpı F7, şah çarpı F7. Ondan sonra arkadaşlar buradaki çift ünlemlik hamle gelebiliyor. D6 hamlesine D4 oynanılabilir. E çarpı D4, at çarpı D4'ten sonra konum değişebiliyor. D4, E çarpı D4, at çarpı D4. Buraya fil çarpı F7 çift ünlem bence bana göre. Çünkü bu taşları tutmanın başka yolu yok. Arkadaşlar at çarpı E5. Sonuçta zaten iki tane taş isteyeceğim. Ve şimdi at C6 oynarsa ben böyle alacağım. Yani kaçarı göçeri yok yani. Bu çift ünlemlik hamle. Yani ki ne yapıyorlar? Şöyle açıklayayım size. Vezir E5 oynuyorlar. Ondan sonra G6. Yani bunlar çok kötü bir pozisyon. Gerçekten. Ama D4 hamlesi çok ciddi bir hamle. Ya hiç kimsenin yapmadığı hamleyi ben buldum satrançta. Gerçekten böyle bir konum var. Yani bu konumda vezir E5 oynadıktan sonra kaybediyorlar zaten. Kayıp oluyor. Çünkü rakip size tuzak kuruyor. O yüzden kazanıyor. Ama buradayken benim bir akıllıca bir fikrim olabiliyor. Zaten. Yine de bir kalite üstün yani. Yine de. G5, F4, Oo, dur bir dakika. Buradayken H3 oynarsak ne olur? Şimdi at E6 oynarsa golüm bitecek. Şimdi ben böyle bir hamle oynayacağım. Şah. Buraya bir tane F piyonu düşüyor. Yani kimse bu fedayı bence bulamadı. Bana göre. En güzel fedalar bende bence. Bana göre. Şimdi fil çarpı G2 hamlesini oynarsa durum değişebilir. Kale F4. Şimdi fil çarpı G2 fedasını asla alamayacak. Alırsa kale G1, buradan direktman baskılar olacak. Özel alamaz. G4. Şimdi ciddi bir baskı artırılıyor artık. O fil çarpı A2 neden oynamadı? Çünkü B3'ten sonra fil düşüyor. Şah. Oo, dur bir dakika. Buradayken ilk önce baskılar artırılabilir. Doğru. Kale F6. Evet, çift ünlem geliyor arkadaşlar, çift ünlem. Fil B3'e kale 6 çift ünlem olacak bence. Çünkü fil bir yandan düşecek. Ya kale E6 neden çift ünlem onu da anlatabilirim. Mat olacağı için. O yüzden çift ünlemlik bir hamle. Bu konum, yani bu konumun kaderi değişebilir. H3 piyonu alınamaz. Bu da çift ünlemlik bir hamle. Kale F6 bakın. Hiç kimsenin bulamayacağı hamleyi ben buldum. Öyle diyeyim yani.
Artı buradayken kale çarpı C7 direktman baskılar artırılabilecek ama en akıllıca yöntemlerden bir tanesi bu. Kale F6. O çok akıllıca. Kale çarpı C7 artık buradayken baskılar artırılabilecek. Evet, çift ünlemlik bir hamle. Bu arada kale F6. Yani kale 1 F6 gerçekten çift ünlem. Kimse bu hamleyi bulamazdı. Ben size onu söyleyeyim. Yani kimsenin bulabilmesi için o kadar iyi satranç oynaması gerekmeyebilir. Yani ama akıllıca davranabilirse, yani zekasını kullanırsa yani yenebilir de. Kale çarpı D6 ve şimdi buraya kalemizi oynayabilir miyiz acaba? Kale D7. Şimdi E7 karesine bir baskılar artılacak. Şah C3. Oo, dur bir dakika, kaybettim. Gerçekten çok ciddi bir fedaydı bence bana göre. Aslında isteseydi şu piyonumu bile alabilirdi. Almadı. Hadi bakayım, bir puana düştü. Bakın arkadaşlar, konum bitmek üzere aslında. Az kaldı konumun bitmesine. Buradayken tabii ki de konumu kaybediyormuş gibi gözüküyorum. Ama belki kazanacağım konum oluşacak. Evet, buraya B4 çift ünlem olabilir ya da ünlem bu. Yani çift ünlem olabilmesi için o kadar güçlü hamle olması lazım. Yoksa olmaz. B4 akıllıca bir fikir bu arada. Yani B4 ünlem, kale çarpı 2 ve C5. Şimdi artık buradayken C8 karesinden matlar istenebilecek. Çünkü oradan vezir çıkılabilir. Şimdi bu akıllıca bir hamle. Yani ki kimsenin bulamayacağı bir hamle olabilir. B4.
Şimdi artık üstüne olduğu halde konum kayıp olabiliyor. Artık buraya kale, bakın kale A4 oynanılırsa, kale A4 oynanıldı ama benim öyle bir tuzağım var. C6. Kale çarpı B4 al bakalım, ben de böyle alırım. Şimdi kalede değişirse konum bitecek. O yüzden istemez tabii de. Şimdi buraya kale B4 ve şah C7 çift önemli hamleyi buldum. Piyonu da erkenden ilerletmeyi başardım. Şah ve piyon sürüşü. Kale B7. Şimdi kale B4. Bitti konu.